Merhaba arkadaşlar. Bugün size kâmet göstereceğim. Başlayayım mı? Başladım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya al salah, hayya al salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmetis salat, kad kâmetis salat. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Kâmeti getirdim. Ayrıca yani namaza başlarken <laughs> getirenlerse hadi görüşürüz hepinize. Dediğim gibi videoyu unutmayın. Duyurulara da kontrol edin. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi akşamlar.